Merhaba, 14 Haziran 2023 saat 08.39'da Ay Jüpiter ile kavuşum yapıyor. Bu kısa süre içinde her şeyin yolunda olduğunu hissetmek, endişe ve korku duygularından tamamen uzaklaşmış olmak, kendine güvenmek, başkalarına ve kendine karşı daha toleranslı olmak, ters hareketlerden bile rahatsız olmayıp onları güzele çekebilmek, mücadele etmekten uzak durabilmek mümkündür. İnsanlarla ilişkileriniz iyi olur. Başkalarına anlamanız, onlarla güçlü duygu alışverişi yapmanız sizi mutlu edecektir. Düşünceleriniz yaşamın anlam ve derinliği üzerine kayar. Manevi veya hissedişe bağlı konulara ilginiz artar. Akıl, mantık yerini sezgilerinize ve altıncı hissinize bırakacaktır. Saat 10.36'da Ay Satürn ile 60'lık açı yapıyor. Bu etki altında birkaç saat sadece kendinizle baş başa kalmak istersiniz. Derin düşüncelere dalabilir, ağır ve sakin bir hal takınırsınız. En azından birileriyle görüşmek gerekirse bu kişilerin ciddi, saygıdeğer ve üstün nitelikleri olan birisi olmasını tercih edersiniz. Böylece ciddi konuları konuşabilirsiniz. Aslında bu zamanda her ne konu olursa olsun sizin için zaten oldukça önemli ve ciddi olacaktır. Görev ve sorumlulukların sorumluluklarınızın önemini kavrayabilir ve duygusal ihtiyaçlarınızı değerlendirebileceğiniz bir kısa bir zaman dilimidir. Duyguların sizi idare etmesinden birkaç saatliğine bile olsun kurtararak daha doğru düşünmeyi deneyebilirsiniz. Diğer zamanlara göre daha dikkatli ve iradeli olmanız kolay olacaktır. Saat 12.07'de Ay Venüs ile 60'lık açı yapıyor. Yakın arkadaşlıklar ve bundan daha öte çok özel ilişkiler, aşk, meşk sevdasına düşürebilen bir transittir bu. Bu tür duygularınız çok zenginleşir ve yaşamınızın en önemli değeri olarak kısa süre içinde olsa bunu hissedersiniz. Biriyle çıkmak, özel olduğunuzu hissetmek her şeyden daha değerli duruma gelecektir. Bu sevgi dalgası başka şeylere de yayılabilir. Sevilen illa bir kişi değil, özel bir eşya, bir hayvan, mekan, iş veya nesnel olmayan şeyler de olabilir. Bazı şeyleri düzeltmek, sevgiyi hissetmek ve duygulara yeni bir soluk kazandırmak için çok uygun bir zamandır. Eğlenceler tertip etmek veya davetlere gitmek fırsatı çıkabilir. Bu hal karşı konulması zor bir rehavete, tembelliğe de yol açabilir. Buna Dikkat etmenizde fayda var diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.